Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oyununu oynayacağız. Kanalımın ilk uzun videosu olacak bu arada. Bu Free Fire hesabında Azerbaycanlı kardeşimin birinden aldım. Yani ödünç aldım. Ödünç aldım demeyelim de yani bir 3 ay falan bende kalacak bu hesap. Dedim ki bunun videosunu yapayım arkadaşlar. Bununla oynayayım biraz. Hadi bakalım görevleri oynayalım. Arkadaşlar, nereden bakarsak bir ay falan oynamıyor bu hesapta. Hiçbir şekilde hiçbir şey oynamamış. Bir ay boyunca. Girdim hesaba, bazı düzenlemeler yaptım. Bu arada bu klana bile ben girmedim. Yani bazı düzenlemeler yaptım. Ve oynamaya başladım arkadaşlar. Aslında bazı düzenlemeleri yaptıktan sonra sizinle birlikte oynamaya karar verdim. Dedim sizinle birlikte oynayalım. Hadi bakalım başlayalım oynamamıza başlayalım. Heyecanla arkadaşlar, videosu ve yeni bir kanal. Yeni dediğime bakmayın arkadaşlar. Ömrümde ilk defa bir kanal açıyorum ve kanalımın ilk videosu Free Fire. Yani böyle devam etmesini umuyorum. Bu arada arkadaşlar bunları götürüyorum. Sıkıcı oluyorsa. Bir dakika, oyunun sesini kısabilir miyim? Hadi bakalım arkadaşlar. Şans otomatında bir durum. 53 seviye arkadaşlar hesap aslında. Hiç de kötü bir hesap değil bu arada. Bakalım. Ben bu adamı istiyorum. Bu ne ya? Kanka versene ya. Arkadaşlar bunu niyetlendim ya çıkarmaya adamı. Bu kostümü sen bana vereceksin. Paramız bitti arkadaşlar. Vermedi ya. Gıcıksın oyun. Arkadaşlar bu arada bunun elindeki UMP deseni 6 kez kahraman olunca veriyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım arkadaşlar. Oyun çok sıkıcı olmadan İlk önce yalnız kurt. Ya bunu bile indirmemiş ya arkadaşlar. Ne diyordum arkadaşlar? İlk önce gelin yalnız kurtla başladım. Bu arada arkadaşlar ifadesi çok az. Aslında 6 tane ifadesi vardı. 5 tanesi burada var. Biri bu. Biri de bu. Bu da arkadaşlar indirili değil. İndirmiş arkadaşlar zamanı. Bakalım başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Bu arada arkadaşlar ID'mi açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Kim isterse arkadaşlık atar. Birlikte oynarız. Arkadaşlar ben de uzun zamandır böyle bu hani bu harita böyle demir kafes falan ya böyle düzenlendiği zamandan pek oynamıyordum. Adam oyundan çıktı. Bakayım. Kazandık arkadaşlar. Dünya rekoru. Bir saniyede oyun bitti. Başlamadan biten oyun. Bu nasıl oluyor? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir daha girelim hadi bakalım. Arkadaşlar oyuna başlamamın tek sebebi oyunun yani böyle bakayım hassasiyeti falan nasıl onu öğrenmek için. Yani hassasiyeti falan dokunmadım. Nasıl olduğunu bilmek istiyorum sadece. Nasıl bir hassasiyeti var. Bu arada arkadaşlar bir tane buradan özel alıyoruz. Bunun sadece küçücük bir boyutunu büyütürsek her şey güzel olacak. Botla mı karşılaştık ya ilk oyundan? Kanka bot olmayı vereydi ya. Bot olmayaydı iyiydi arkadaşlar. Buldum arkadaşlar ben ayarını. Oldu. Bir tane sıkıntımız var arkadaşlar. Dın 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 dın. Rıza Baba. Arkadaşım benim gücünü bir ölçeyim. Bakalım vurabilecek mi? Yoksa bot gibi mi kalacak? Galiba ayıldı. Bu da benim gibi galiba arayüzü bilmiyordu arkadaşlar. Bir şey eksik ya arkadaşlar. Bir şey eksik ama ne? Ha bildim. Neredeydi ya o arkadaşlar? Ben size niye yapıyorum?
Göstereceğim arkadaşlar neyi düzenleyeceğimi. Biliyor musunuz ne diyorum arkadaşlar? Bu buz var ya hani. Bu. Bunu çok güzel arkadaşlar. Ya kanka bu ne ya? İlk oynanacak botlarla rastlaştık. Arkadaşlar ben ilk videonu böyle tanışma videosu falan gibi sanıyordum yani. Böyle çekmeyi planladım ama sonraki bölümlerde challenge videosu, Free Fire'daki videolarını çekmeyi çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videomuz olduğu için birazcık kısa tutuyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada ID'mi vereyim size, sonra sağ olun. Bakın arkadaşlar ID'miz bu. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.